Hastaneler içimi karartıyor, hiç sevmiyorum. Hala neyi bekliyoruz? Hadi gidelim artık.
Boş hayallere kapılmayalım istersen. Bu gece buradayız maalesef.
Sevmez misin hastaneleri? Başında biter böyle. Allah'ın bana verdiği bir ceza herhalde bu.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun Aslı Hanım.
Sağ olun.
Tomografi ve diğer testlerin sonuçlarını aldık.
Durum nedir?
İlaç tedavisinden sonuç alamadığımız görünüyor. Aslı Hanım için cerrahi müdahale artık kaçınılmaz.
Peki ama ameliyat riskli demiştiniz.
Bu tür operasyonlarda başarı şansı yüzde elli civarında. Bu da yüksek bir oran. Yani umutlu olmanız gerek.
Gitmeyeceğim.
Sanki ben ayrılmak istiyorum da.
Şimdi seni kendimden bile çok seviyorum diyeceğim, güleceksin. Daha ne isterim? Her doğan güne senin adınla başlıyorum. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum.
Bak böyle şiir gibi konuşursan sabaha kadar burada donarız.
Bir şiirden yürüttüm zaten. Şiir falan okumaya başladım senin yüzünden. Hadi gir, üşüyeceksin.
Tamam canım. Ay. Korktum birden Filiz abla.
İstemeden tanık oldum. Kerem iyi birine benziyor. Birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Anneme söylemezsin değil mi?
Söyler miyim?
<laughs> Teşekkür ederim.
Neden gizli görüşüyorsunuz?
Annem yüzünden. Evlenelim diyoruz ama annem Kerem'i beğenmiyor.
Neden?
İşte eğitim durumu filan. Kerem lise mezunu. Artı babası meyhaneci. Daha bir sürü şey. Ben doktor olacağım ya. Birbirimize denk değilmişiz. Dengi dengineymiş.
Bence annen aşkınıza inanırsa karşı çıkmaz.
Annem mantık evliliği taraftarı.
Tamam, anneni unutalım. Kerem'i gerçekten seviyor musun?
Hı hı.
O zaman hiç kimseyi dinleme. Kalbine kulak ver. O ne derse onu yap, tamam mı? Yoksa çok pişman olursun. Çok.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.